Dingo'nun ahırı mı burası? Bu deyimi eminim ki duymayanımız yoktur. Birçoğumuz aslında ne anlama geldiğini bilmeden birçok kez de kullanmışızdır. Gelip gidenin belli olmadığı, düzensizliği de hissettiren tepkisel bir sözdür. Özellikle gençlik dönemlerinde eve geç gelindiğinde birçok kez duymuşuzdur annemizden veya babamızdan bu ilginç sözü. Dingo'nun ahırı peki neresidir? Dingo kimdir? Gerçekten böyle birisi var mıdır? Bu videomuzda Dingo'nun ahırı mı burası? Başka bir deyişle de burası Dingo'nun ahırı değil deyiminin olağanüstü zaman yolculuğuna dayanan ilginç hikayesini öğreneceğiz. Hikayemiz şehri İstanbul'da bin sekiz yüzlü yılların sonlarında başlar. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İstanbullular daha evvel görülmemiş bir ulaşım aracı ile tanışırlar. Azapkapı, Ortaköy hattında yolcu taşıyacak olan bu toplu taşıma aracının adı atlı tramvaydır. O dönemlerde atlı tramvay şehir hayatında adeta bir devrim yaratmıştır. Çünkü taht-ı revan, tenteli at arabası, kupa ve fayton gibi ancak dönemin ileri gelenlerinin, zenginlerinin ve nüfus sahibi kişilerin kullanabildiği ulaşım araçlarına benzeyen ve nispeten daha ucuz bir ulaşım aracı olarak yerini almıştır. Atlı tramvay ilk kez bin sekiz yüz yedide Galler'de, daha sonra bin sekiz yüz otuz ikide New York'ta, bin sekiz yüz ellili yılların başlarında önce Paris'te olmak üzere daha sonra birçok Avrupa şehrinde kullanılmaya başlanmıştır. Sonuç olarak atlı tramvay icadından altmış iki yıl sonra topraklarımızda hizmet vermeye başlamıştır. Yurdumuzda ilk kez Azapkapı Ortaköy hattında sabah altı otuz ile akşam on dokuz yirmi saatleri arasında her yirmi dakikada bir sefer yapan bu hatta kısa süre içinde Eminönü Aksaray, Aksaray Samatya ve Aksaray Topkapı gibi yeni hatlar da ilave edilmiştir. Atlı tramvayların o yoğun ve en işlek döneminde şişhane yokuşunun zorluğu ve yoruculuğundan dolayı atlar Taksim'e vardıklarında tükenmiş halde olurlarmış. Tramvay hattındaki trafiğin aksamaması için yorulan atlar, Taksim'deki ahırda dinlendirilen başka atlarla değiştirilirmiş. Peki Dingo kimdir? Dilerseniz artık bu konuya değinelim.
Bugünkü İstanbul'da Fransız Konsolosluğu yakınlarında Dingo adında gayrimüslim bir Rum vatandaşımızın ahırı varmış. Şişhane Kurtuluş hat trafiğinin işlekliğinden dolayı en yoğun ve kalabalık ahır da burasıymış. Fakat rivayete göre ahırın sahibi Dingo, gün boyu sürekli içki tüketen, dolayısıyla sürekli sarhoş olması ve genelde uyuyup kalmasından ötürü şahsına ait olan ahırı ve ahırındaki atlarla ilgilenmeyen, onların ihtiyaçlarını çok da umursamadan hareket eden birisiymiş. At trafik kayıtları düzenli tutulmayan, başıboş, gelenin gidenin belli olmadığı bu düzensiz ahırda doğal sonuç olarak karmaşalar ve kavgalar hiç eksik olmazmış. Bu düzensizlik ve karmaşa nedeniyle çoğu zaman ahıra dinlenmeleri için bırakılan yorgun atlar yeteri kadar dinlendirilmeden yeniden tramvaya sürülürmüş. Girenin çıkanın, gelenin gidenin belli olmadığı, kavgaların ve karmaşanın hiç eksik olmadığı bu ahırın durumu çok geçmeden önce tramvay hattı çalışanlarının, sonrasında ise herkesin diline düşmüş. Halk arasında buna benzer bir karmaşa anıldığında veya buna benzer ortamlara girildiğinde "Dingo'nun ahırı mı burası" denilmeye başlanmış ve zaman içerisinde bir deyim haline dönüşerek günümüze kadar ulaşmış. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlara katılmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.